Datça'ya gidiyoruz arkadaşlar. Gezimiz devam ediyor. Hep böyle manzaralar var.
Datça'ya giderken böyle güzel yerlerden de geçiyoruz arkadaşlar. Muhteşem bir yer burası. Size de göstermek istedim. Masmavi deniz, yemyeşil ağaçlar. Evet, şimdi arkadaşlar Datça'ya geldim. Burası Villa Aşina. Size odamdan Datça manzarası da göstereyim. Bakar mısınız maviliğe? Şu maviye bayılıyorum. Evet, Datça'yı tepeden de göstermek istedim size. Masmavi. Arkadaşlar Datça merkeze geldim. Küçücük bir yer zaten. Bu sahilde bir sürü restoran var. Hüsnü'nün yeri diye bir yer var. Burası çok güzelmiş. Burada yemek yiyeceğiz. Ve sonra seyahatimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Datça'nın merkezi arkadaşlar. Küçücük bir yer zaten. Yani kordonda yürüyüp sahildeki restoranlarda yemek yemelik sevimli bir yer. Arabalarla falan girilmiyor ve evler çok güzel korunmuş. Taş sokaklar var. Bayıldım. Datça'nın eski sokakları. Burası eski Datça. Küçük küçük atölyeler var. Sevimli sokakları. Ne kadar yalnız yaşarsak o kadar iyi diyen Can Yücel'in evindeyiz. Tabii içeriye giremiyoruz. Özel bir mülkiyet yazıyor. Datça'nın sokaklarını keşfetmeye devam. Serkan dayanamadı. Göz hakkı dedi ve çağla çalıyor. Çok güzel. Güneşi görüyor musunuz? Eski Datça sokaklarını keşfe devam. Böyle hep taş evler var. Çok büyük bir yer değil. bir iki saatte gezilebilecek bir yer. Eski Datça. Haberiniz olsun. Mesela böyle geliyorsunuz. Genelde hep yol ayrımları var. Mesela burada bir şey yok gibi. <clears throat> İstikametim sol taraf. Şimdi de Çay Bahçesi Restoran diye bir yere geldik. Eski Datça'da. Burada oturup çay içeceğiz. Burası da Villa Aşina'nın giriş katındaki dinlenme noktalarından bir tanesi. Hepsi otelin sahibi ve işletmecisi Bülent Bey tarafından gittiği ülkelerde ve şehirlerde alınmış objelerden oluşuyor. Çok güzel tasarlanmış bir butik otel burası. Burada mesela keyif yapabilirsiniz. Karşısı da lobi, resepsiyon.
Bugün Palamutbükü'ne gidiyoruz. Mesudiye üzerinden böyle sahilden ilerleyeceğiz. Kıyı kıyı bir rota çizeceğiz. Bakalım nasıl olacak. İşte Mesudiye'den Palamutbükü'ne giderken böyle onlarca koy sizi bekliyor. Çok güzel bir mavi var ve kıyı kesiminde de turkuaz rengi. Size de göstermek istedim. Mutlaka kıyı bölgesinden gidin. Palamutbükü'ne benden size tavsiye. Arkadaşlar görüyor musunuz suyun rengi, berraklığını? İşte Palamutbükü'ne giderken hep böyle sahilden arabanızı sürüyorsanız sol tarafa bakın, böyle küçük küçük plajlar var. Nasıl turkuaz rengi, mis gibi yerler ya. Arabanızı Palamutbükü adası da karşıdaki ama ne yazık ki şu anda tekne turları düzenlenmediği için geçemiyoruz. Yalnız size denizin berraklığını gösterebilirim. Hemen karşısında da bir mendirek var. Oradan da şöyle bir etrafı göstereyim. Sahil kısmı özellikle çok güzel, haberiniz olsun. Zaten Palamutbükü'nden hemen yukarıya çıkınca Yazıköy'ü, oradan da Kinidos'a.
Beyaz Saray var orada karşıda.
Şimdi Kinidos Antik Kenti'ne geldik. Arabamızı bu koyun olduğu yere park ediyoruz. Ve antik kente yürümeye başlıyoruz. Kinidos'a giriş yaptık. on T L. Müze kartınız varsa bedava. Çok güzelmiş ya. Ne güzel yere kurmuşlar. Sağ tarafı da deniz, sol tarafı da şöyle liman. Bayıldım. Sürekli rüzgarlı çünkü görüyorsunuz. Tepeden de göstermek istedim. Sağ taraftan gelen rüzgar ve solda akıp giden o boğazda çok ciddi bir hız kazanıyor. Felaket rüzgar var ve Kinidos şehri arkadaşlar. Burasıymış vakti zamanında. iki bin dört yüz ila iki bin yedi yüz yıllık bir tarih yatıyor burada. Şehir böyleymiş. Tabi artık toparlanması çok zor. Kaç bin yıllık yer ve taş üstünde taş kalmamış tabiri caizse. Ama liman muhteşem.